Evet arkadaşlar, elektrikli çay kesmelerin ekseri bütün hepsi bu şanzımana sahip. Bazı modellerde komple kaplı oluyor. Bu tür modellerde baktığınız zaman şöyle ise bunun altı tane vidası var. Söküyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu hiç bir şey edilmemiş, temizlenmemiş. Şunlar çay tozları, görüyor musun? İçine çekmiş. Ve motorun şikayeti de tıkanıyormuş. Tıkanır tabi. Şimdi burada yapacak olduğunuz, ha bunun yağlama yeri nerede var? Bakalım. Yağlama dubuskası nerede bunun? Allah Allah. Yağlama dubuskası yok mu? Bunu hiç yağlama şeyi bile koymamışlar. Enteresan. Bunu böyle vidalarını açıp, Allah Allah, normalde bunlarda yağlama şeyi olur. Bunda nasıl yok ya? Hikmeti ilahilik iş ya. Bakın görüyor musun? Hep çay. Şimdi ne yapacağız? Bunu güzel maket bıçağıyla temizleyeceğiz arkadaşlar. Şuraya bak, görüyor musun? Çay gitmiş, sıkışmış. Bunlar hep çay. Şu keçe yani artık ne kadar kırılmışsa artık içine almaya başlamış. Azar azar çeke çeke şu aradan, şu alttan bu vaziyeti almış. Bu güzel temizlenecek. Bir de bileme konusunda mesela e, bunun şimdi bak şurada mesela bozukluklar var. Bunu güzel bir de bileceğiz arkadaşlar. Bunlarda bir de şöyle fabrikasyon sıkıntı bu. Biraz mesafeleri geniş, bir de uzun olmalarından kaynaklanıyor. Şu yani yüzlükleri biraz daha kısaltmak lazım ama e, buna vakit şu anda ayıramıyoruz. Yüzlükleri biraz daha tam kılı kılına, sıfırı sıfırına yapmaları lazım. Şurada bir iki milimlik bir boşluk var. Bu da bıçağın iyi kesmesini engelliyor. Yani biraz köreldi mi makası e, şey çayı araya kıstırma durumu oluyor kesemediği zaman. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Bıçaklarını yağlayacağız, şey bileyeceğiz ve bu yola devam edecek inşallah. Bu böyle çok zor çalışır. Nitekim sahibi de dediğine göre ağız sıkışıyor, gitmiyor, etmiyor. Biz bunları yapalım, bakalım ne olacak. Evet, bu çok kötü olduğu için bunu böyle tertemiz yaptık. Tekrar gres yağını güzelce süreceğiz. Parçaları temizleyip ondan sonra daha bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ağzında bileceğiz. Ee, yani bakım demek bu demek oluyor.
Bunu engelleyemezsiniz. Ee, benden size tavsiye, her döneminiz bittiği zaman mesela birinci çay, ikinci, ikinci çay, üçüncü çay bakıma götürün. Ha siz işte dersiniz ki ya işte para veriyor. E, o zamanı getirmeyin arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunlarla uğraşıyorum. Burada
Fatih Ustam.
sağ, buyur kanka.
Nasılsın?
İyi kanka.
Hayırlı işler, görüşürüz.
Sağ olasın. Bu içeride toza maruz kalıyoruz. Yutuyoruz, yapıyoruz. Ya eller baştan aşağıya. Başımız, saçımız. Bir mücadele veriyoruz. Ha tabi para benim için ikinci planda. Önemli olan işte ben bu motoru yaptığım zaman e, Hacer yengemizin gelinler aldı. Güzel çayda vurduğu zaman diyecek ki ha ya çok güzel olmuş. İnşallah öyle der. Elimizden geldiğince öyle yapmaya çalışıyoruz ama sıfırı gibi olmaz ister istemez. İşte ben kimseyi ikna etmek zorunda değilim. Ben bu videoyu da niye çekiyorum? Görün ve e, biraz elinden gelen kişiler de kendisi yapsın diye. Vaziyeti gördünüz ama çok kötü çay filan almamışsa, yani nitekim önceden açıp yapan görüyor. Burada, buradan ileriye doğru gidiyor. E, temizler onu maket bıçağıyla. Güzel gresini sürer. Böyle sökmesine bile gerek kalmaz. Şimdi e, önce bir altının yağını vuralım ve toplamaya başlayalım. Evet, güzel ışık altında bilememizi de yaptık. Şimdi ustura gibi kesiyor. Şimdi diğer ağzı bileyip toplamaya başlayalım. Evet, bıçaklarımızı biledik. Şimdi gördüğünüz gibi biraz daha burayı yağlayıp şunu da yağlıyorum. Gene gres yağlı olduğu zaman az çay atacak üzerine. Bir de yağmurlu havalarda ister istemez buraya su kaçıyor. Ee, bunun sahibi bunu şimdi birinci gün mesela bunu bizden teslim aldı. Açacak, bakacak ki ne kadar yağ kalmış içinde. Bir problem yoksa ikinci gün açıp bakacak. Sonra e, bakacak ki ha, iki günde bir yağ eksiliyor veya rengi değişiyor. Yağmurlu havalarda bir gün kırdınız mı zaten çok sağanak yağmurda tavsiye etmem bunlarla kırmayı. E, yani sağanak yağmurda da dinlenin artık. Ha, kırarsanız da siz bilirsiniz. E, çok çoğu sigorta çok çoğu atar vesaire. Bir şey olacağını zannetmiyorum ama kırmamakta fayda var.
Kontrol edip şöyle bir tornavidayla bunu açıp kapatabilir. Yani zor bir şey yok bunda. Bu diğerlerinden de basit. Evet. Durum öyle. Şimdi bütün vidalarını sıkacağız, kovayı koyacağız ve artık bu bakımları yapılmış bir vaziyette sahibine teslim olunacak. Bir de ağır bakım var. O da komple motoru söküyoruz. Bir de şurada dişliyi hareket eden yerin altında bir greslenecek yer var. Vidalar vesaire. O ağır bakıma giriyor. Ee, o biraz daha zaman alıyor. Ona gerek yok. O en son bu işlem çare bulmadığı zaman oraya müdahale ediyoruz. O ağır bakımı da yani bir sene geçtikten sonra yapılmasını tavsiye ederim. Şimdi toplayalım motorumuzu. Üst kapağı da görüyorsunuz, yağladık. Şimdi bunu koyacağız. Her yerini tel fırçayla güzel yapışan diyelim, böyle zamanla yapışmış olan kötü şeyleri hep attık yerine güzel. Bak buralarda çoğunu da biz yutuyoruz. Ondan sonra da çok para ya kan. Bir şey demiyorum artık zaten. Bir de pas sökücü alarak kuru havalarda mesela kuruduğu zaman pas sökücü vurmanızda fayda var. Yağmurlu havalarda gerek yok. Bunun da çalışması arkadaşlar. Şurada düğme var. Bakarsınız. Görüyorsunuz tam dolu. Ve bunu yanlış takmanın imkanı yok. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Çelteklidir zaten. İmkanı yok yanlış takmanın. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip yavaşça gaza basıyoruz. Evet, yavaş yavaş kendini alsın. Bir anda olmaz. Evet. Şu kovaya bir yerden temas ediyor. Bu temas niye? Onu da bir bakacağız. Yani dersin bir yerden kovaya temas ediyor. Evet. Şu anda bunun ameliyatı.
Evet. Evet. Durum öyle. Şuradan bir yere temas ediyor. Evet arkadaşlar, böyle elektrikli çay motorları hakkında da böyle tecrübelerimi sizlere aktardım. Durum bu, vaziyet bu. Ama en iyi tamir bakımdır arkadaşlar. E, Periyodik bakım nedir? İlk aldığınız gibi aracın sıfır haline geri getirilip ondan aynı sıfırı gibi performans randıman almak demektir. Evet. Durum böyle. Şu anda o sıkıntının da gideceğine inanıyorum. Çünkü dolmuştu. Şurada sadece bir vurma var ama herhangi bir şey. Evet, bakın şurada vuruyor. Evet, şurada vuruyor. Şurada vuruyor. Burayı, şurayı biraz tıraşlayıp bir bakalım vurma kesilecek mi? Evet. Bir ufak fabrikasyon sıkıntı var orada. Evet, burayı da biraz aldım. Şu anda o vurma da biraz kesildi. Evet, Hazal'ın devri yüksek diğer modellere göre ve kullanıcılar gayet memnun. Kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın kardeşlerim. beş bin aboneye bin beş yüz abone kaldı. Desteklerinizi bekliyoruz. Saygılar sunuyoruz. Yani tak tak iki dakikalık olay ve e, yakınlarınızda Fatih Yıldız kanalına e, sözünüzün geçtiği arkadaşlara da abone ederseniz sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ben Fatih Usta, vaziyeti görüyorsunuz.